Şimdi de silahlı emniyette ilerleme gösterisini arz ediyoruz. Şimdi de personelin geri emniyetini alma gösterisini arz ediyoruz.
En iyi teknolojiyi kullanan, en iyi donanıma sahip, en iyi envantere sahip bir bakanlığız ve dünyada bu nokta en iyileriyiz. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü bu bakanlık olarak biz suçları önlemek için varız. Önlenmedi, suç gerçekleştiyse bir an önce aydınlatıp adalete teslim etmek için. Dolayısıyla teknoloji baş döndürücü bir şekilde ilerliyor. Biz de bilin ki baş döndürücü bir şekilde teknolojiyi İçişleri Bakanlığı olarak takip ediyoruz. Bu standlarda gördüğünüz zaman heyecan göreceksiniz, başarma azmini göreceksiniz ve takım ruhunu göreceksiniz. Ee, ben kahraman e, jandarmama, polisime, sahil güvenliğime huzurlarınızda bu teknolojik donanıma adaptasyon yetenekleri ve kullanma heyecanlarından dolayı kendilerine tekrar teşekkür ediyorum.